O gel bostana gel vay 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 yar yandım. Dile gel destana gel leylim leylim leylim. Dile gel destana gel leylim leylim leylim. Bağ ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. Bağ ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 vay.
Vay vay vay.
Yar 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 yandım. Dosttan ipekten ayrı.
Gel bostana gel.
Leylim leylim leylim. Abicim yazık bunlar, niye çürütüyorsun ya?
Köksal Çakmak, Çemişgezek Sakyol Köyü çiftçilerinden. Burada bostan ektik. Eskiden beri bu bostanlarımız aynen vardı. Bunları kargalardan korumak için bazı korkuluklar kendi yapardık. Fakat bu yeterli olmuyordu, biliyor musun? Durdum, düşündüm. Ne yapayım? Gerçekçi olması lazım bu mankenler. Bir gelinlik firmasından eski mankenlerini alarak getirdik. Diktik ve indirdik.
Giyindirdiniz.
Tarlanın içerisinde görüyorsunuz siz de.
Evet.
Mükemmel bir şekilde bir insan grubu oluşmuş. Sanki bu insanlar hem burada çalışıyorlar hem de diğer çevreye bir ışık saçıyorlar.
Şöyle.
Muhakkak. Tabii çok faydası, %100 faydası oldu. Kargalar geliyor. Üstten uçuş yaptığı anda bir insan şeklinde gördüğünden dolayı kendileri buradan başka tarafa doğru yöneliyorlar. Ve bunun şeyini de aldım.
Verimini aldınız.
Verimini aldım.
Falan arabayla.
İnsanların tepkisi biraz mankenlere oluyor. Mankenlere şöyle oluyor. Ya burada bir insan grubunu ilk önce manken olarak görmüyor. Sanki çalışan bir işçi olarak görüyor. Fakat dikkatli baktıktan sonra bir manken olduğunu görüyor. Geliyor burada fotoğraf çekiyorlar. Başka çiftçiler de bu şeye aynen yöneliyorlar da fakat manken bulamıyorlar.
Tarımla uğraşan.
<laughs> O yüzden, yoksa bulsalar kendileri de.
Şimdi biz burada her türlü kılık kıyafet giyindirdik bu mankenlerimize. Köy kıyafetinden tutun, sosyete etek kıyafetine, pantul kıyafetine kadar giyindirdik ve gerçekçi olmaya çalıştık. Gördüğünüz mankenler hepsi bayandır. Fakat ki burada inan ki bir dedikodu yok. Güzel sohbet, güzel bir geçim tarzları var. Dikkat ederseniz herhangi birbirlerine kendi aralarında herhangi bir sorun oluşmuyor, biliyor musun?
Kıskançlık da yok kendi aralarında.
Dedikoduları yoktur. Ve bostanımıza, kavun karpuz tarlamıza çok iyi bakıyorlar. Biz de çok memnunuz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyeceğiz bu mankenlere.